Önümüz Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı'nın tüm İslam alemine, Müslüman alemine, Türk milletine, tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Çatalağzı'nda Ramazan Bayramımız tüm Türkiye'de olduğu gibi bu bayram evlerde geçireceğiz. Evlerde geçirmemizin sebebi koronavirüsünden dolayı önlem almamız gerekiyor. Tüm halkımızı evlerinde kalmalarını istiyorum. Biz Çatalağzı Belediyesi olarak oluşturduğumuz Vefa grubuyla her türlü hizmeti vatandaşımızın ayağına getireceğiz. Gerekeni yapacağız bayram sürecinde de. Bu vesileyle tüm Çatalağzı halkının, tüm Türkiye'nin, İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.